Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Windows sekiz ve Windows onda, artık Windows on birde çalışıyor mu çalışmıyor bilmiyorum ama e, Windows yedi oyunları nasıl yüklerseniz onu göstereceğim. Evet, şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıklamada yine size bir link vereceğim arkadaşlar. O linkten e, bu dosyayı indiriyorsunuz. E, e, o zip'in şifre, yani RAR'ın şifresi e, şeydir. Oyun atölyesidir arkadaşlar. Evet. E, ilk önce şunu, bu, bu var ya arkadaşlar. İlk önce bunu böyle açıyoruz arkadaşlar. Tabii şey çıktı, bir dakika. Evet. Siz yine ya bir şey görüyorsunuz, ya siyah bir şey görüyorsunuz, ya da benim masa üstümü görüyorsunuz. Her neyse. Ee, evet diyoruz. Arkadaşlar. Ee, burada okey diyoruz. Ee, ondan sonraki e, aşamada olan e, biraz geç açılacak, yani biraz geç açılacaktır. Yani biraz yani bekleyin, yani tekrardan Exe'yi çalıştırmayın. Ee, şimdi gelecek arkadaşlar. Ee, bizim şeyimiz. Yani bizim şeyimiz gelecek biraz sonra. Bakayım. Siz sesimi kaydediyor mu? Kaydediyor, evet, tamam. Evet, bakın geldi arkadaşlar. Buradan ileri. Evet arkadaşlar. Ee, buradan e, istediğiniz oyunları seçebilirsiniz. Ben hepsini seçeceğim. Çünkü hepsini e, oynayacağım için. E, kur diyoruz arkadaşlar. E, birkaç tane dosya e, yüklüyor ve evet. Bu bu tiki kaldırıyoruz arkadaşlar. Yani kaldırın. Yani yoksa bir şeyler olabilir. Yani o, o tiki kaldırın arkadaşlar ve bitir deyin. Evet, şu an oyunlarımız yüklenmiş olması lazım. Şuraya gelip başlata. Ee, en son eklenenler falan. Evet, bakın burada Games klasörü olması lazım. Buraya tıklayıp e, buradan oyunlarınızı açabilirsiniz. Bu Game Explorer ne acaba, ben de bilmiyorum. Neyse. Bir tane e, oyun açayım mesela. Mesela Solitaire açayım. Evet, Solitaire böyle oynayabiliyorsunuz arkadaşlar Solitaire'i. Şimdi ben birazcık oynayacağım gibi ama kart K Q J'di değil mi? K Q J, tamam.
J olmuyor. O yüzden buradan çekiyoruz. Ee, yok tamam. Bu da arkadaşlar bildiğiniz solitaire tanıtma videosu gibi bir şey oluyor. Yani ama solitaire tanıtmıyorum şimdi ben. Ee, tamam geç. Ee, bu buraya gelir. Başka yok. dört, üç bu buraya gelir. Şu K, Q, Q, J şu K, Q'nun altına gelir. Neyse bu buraya gelir. Bu buraya gelir. Neyse arkadaşlar. Bunu ben oynarım muhtemelen. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, zil butonu açmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.